Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yanımda Melih var.
Evet arkadaşlar, YouTuber Melih var yanımızda.
<laughs> Hemen Minecraft oynayacağız. Hızlıca yüklensin şu, bekleyelim.
Tabii YouTube'a göndermek lazım. Ben söyleyeyim. Adil Çağan YouTuber oluyor.
Evet, başladık.
Hesap kurması lazım.
Evet, hemen başlıyoruz. Bakalım. Boş boş bakayım dedim. Başka ne yapsam? Hemen ağaç kıralım. Kır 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 kır. Hoppa. Bu arada videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Melih arkadaşımız şu an şeyde. Tavuk. Allah. Arkadaşlar ya. Tavuk gel buraya, öldüreceğim seni. Evet arkadaşlar, et çok severim ben. Siz neleri seviyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Melih arkadaşımız geldi. Şu koyunları öldürmeye gideyim hemen. Çünkü çok lazım. Yatak yapacağız.
Ben de konuşayım. Arkadaşlar beni tanıyanlar vardır. Daha yeni YouTuber'lık yaptım ama olsun. Evet, Çağan o ikinci koyununu öldürüyor. Çağan bir tane daha koyun bul.
Evet. Lan gel buraya.
Evet, tıkla, mobizen tıkla. Tamam mı? Evet, kare çıkan şeye bas, tamam mı? Şu kare şeye.
Okay. Başka.
Evet, devam ediyoruz.
Hemen şuradan bir odun yapalım hemen. Tak tak. Bir tane crafting table. Çubuk. Geliyoruz, bunu buraya koyuyoruz. Bunu yapıyoruz.
Çubuk yapmadın.
Yaptım ben.
Hava yapmış.
Aa, odunumuz yok.
Merdiven yap.
Odunumuz yok. Hemen bunu kıralım. Odun lazım bize çok.
Balta yap bence. Balta yap, daha hızlı kırarsın.
Aynen. Balta yapmak.
Ağaç hem ağaç için de gerekli.
Aynen. Hemen.
Adil YouTuber yapayım. Adil YouTuber olacağım. Benim bir çobanım var biliyor musun?
Çağan şu an odunları kırıyor arkadaşlar.
Kırdık.
Kırdık hepsini. Şimdi ne yapacaksın Çağan?
Şunları da kıracağım.
Diğer odun. Bu nasıl odun lan?
<laughs> Yan durmuş. Yan batmış, çamura batmış gibi aynı.
Ve topraklarda neden böyle? Az önceki toprak çimenli değil.
Hemen gene hızlıca tak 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 yaptık. Geliyoruz crafting table'ımıza. Koyuyoruz buraya. Basıyoruz.
Balta yap.
Hemen bir balta, bıçak.
Kılıç demek istedim galiba.
Aynen. Kafam karışıyor ikide bir.
Set yapsana.
Tamam. Set yapamıyorum şu an.
Şu an yapamıyor musun?
Aa, ama yapmayacağım şu an.
Tablo yapmayacağım.
Evet yapmayacağım çünkü yünler lazım bana.
Bu aletler
Yün olmazsa hiçbir şey yapamayız.
zaten yetmiyor ki.
Yatak. Yatak yapmak için koyun lazım.
Bir tane son koyun.
Koyunu nereden bulacağız? Koyun.
Son koyun gerekiyor.
Bak şimdi bak. Koyunu nasıl çağırırsın? Koyuncak gel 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 gel. Tabi gelmez böyle. Aa geldi lan. Arkadaşlar koyuna gel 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 dedim. Geldi koyun.
Ama niye bu kadar canı azaldı? He, sen baltayla vurdun.
<laughs> Aynen. Aa bakın bir tane daha koyun.
Bir tane daha. Ama bu gri koyun. Gri yün çıkar. Oğlum adamcağız yemek yiyordu.
Yerken öldürdüm.
Sakın pig öldürmeyin.
Evet.
Harap.
Şimdi. Ya şeyim nerede benim?
Crafting table mı?
Heh, crafting table'ım burada.
Envanterindeymiş.
Hemen alalım koyalım. Yatak. Hemen yatağımızı da yaptık. Tamam. Bugünü iyi geçireceğiz belli.
Gece olmak üzere galiba. Baksana havaya.
Aynen gece olmak üzere. Evet hemen hızlıca başka neler yapabilirim? Düşünelim, düşünelim.
Artık YouTube kanalıma girsene. Ben de YouTube
Hop hemen zıpladık. Şimdi arkadaşlar <clears throat> akşam olmadan odun da kırsam mı diye düşünüyorum. Ev yapacağım.
Karte değil ama.
Ev yapacağım ama neyse. Yatalım yarın olsun. Allah düşüyordum az kaldı. Hemen buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya hoppa zıpladık ama canımız fazla gitmedi. Hemen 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 ne yapalım? Taş var mı burada? Taş taş taş. Taş lazım arkadaşlar. Taşla taş balta yapabilirim.
Evet, şu an Melih yanımda. Melih, ne yapalım sence? Bir tane ev yapalım mı ya?
Bak. Ne yap söyleyeyim mi?
Yarın ev yapalım mı bir tane?
Tamam. Ne yap söyleyeyim mi?
Söyle.
Biraz odun kır, tamam mı?
Tamam, hemen kıralım.
Biraz tahta yap. Ondan sonrasında yarın da yani uyu. Yarın evini yap.
Ev tam.
Yatağımız var zaten de.
Ya, ama meşale lazım işte bize de.
Meşale lazım ki yani şey olsun. Yani 15 dakikayı geçme yoksa say. Tamam. Arkadaşlar siz de Çağan gibi YouTuber olmak istiyorsanız ne yapacağınız Çağan? Mobizen uygulamasını yükleyeceksiniz ve Çağan'a abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın, değil mi Çağan?
Evet. Bildirimler açmazsanız bir daha video atmam.
Küsüşürüz ha. Zaten daha ilk videosu Çağan'ın.
Evet.
Bak kırmayın Çağan, değil mi Çağan?
Evet. Kırarsanız ben de sizi kırarım çok pis. Ona göre. Beni sinir etmeyin.
Ama Çağan YouTube'a göndermemiz lazım bunu. Şu an YouTube'a göndermiyorsan video çekiyorsun.
Evet.
Hesabın olması lazım. Dur lan ben de video göndereyim YouTube'a. Ben babamın telefonundan YouTube'a video gönder.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünlük son olsun. Yarın devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bugün bitti. Bugünlük bitti. Ya.